Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kremlin, Türkiye kurtarma operasyonları konusunda büyük potansiyele sahip. Değerli izleyenler, Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Kahramanmaraş merkezi deprem dolayısıyla Türkiye'ye yardım sağlamaya hazır olduklarını belirterek, Türkiye kurtarma operasyonlarını düzenleme konusunda oldukça büyük bir potansiyele sahip dedi. Peskov, Rus kurtarma ekiplerinin özellikle deprem sonrası binaların dayanıklılığını tespit eden belirli sistemleri var. Etkinliğini kanıtlayan Struna isimli sistem ve başka sistemler var. Burada Türk tarafının ihtiyaçları önemli. En üst düzeyde yardımcı olmaya hazır olunduğunu belirtildi. Türk dostlarımızdan sinyal bekliyoruz. Bu destek Türkiye Cumhuriyeti'nin ihtiyaçlarına bağlı olacak. Genel olarak elbette Türkiye kurtarma operasyonlarını düzenleme konusunda oldukça büyük bir potansiyele sahip. Peskov ayrıca Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a henüz telefonda görüşme planı olmadığını, ancak gerektiğinde görüşmenin organize edileceğini dile getirdi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşçakalın.